Merhaba arkadaşlar, yine Hiper Zeka kanalındasınız. Yine Fen'in en güzel hali Fener'le birliktesiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün beşinci sınıflar için beşli denemelerimiz vardı ya, onun üçüncü testini çözüyoruz. Hadi hep birlikte sorularımıza bakalım. Tabloda yapılan her bir doğru işaretlemenin yirmi puan olduğu bilindiğine göre bu tabloyu yukarıdaki gibi işaretleyen bir öğrenci bu etkinlikten kaç puan almıştır? Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerin ışık konusu ile ilgili verilen bilgilerin doğru veya yanlış olma durumlarına karar vererek tablodaki uygun yerleri tik ile işaretlemelerini istemiştir diyor. Işık doğrusal yollarla yayılmaktadır arkadaşlar. Işık ışını dalgalar halinde yayılır demiş. Doğru işaretlemiş ama yanlış. Buradan puan alamadık. Sıfır. Pardon, kalemimi açmamışım. Kalemimi açayım hemen. Burası sıfır. Işığın izlediği yolu gösterirken ışığın adı verilen çizim kullanılır. Işın olarak biz bunu söylüyoruz arkadaşlar. Ee, ışın adı verilen çizim kullanılır. Doğrudur. Ee, ama bu yanlış işaretlemiş. Yine aldı sıfır puan. Etrafına ışık yayan kaynaklara ışık kaynağı denir. Doğru. Işık kaynakları yapay ve doğal olmak üzere de ikiye ayrılır. Ee, bunu doğru işaretlemiş. yirmi puan aldı. Çevremizdeki her maddenin ışık geçirgenliği aynıdır. Çevremizdeki her maddenin ışık geçirgenliği aynı değildir. Kimileri çok geçirir, kimileri az geçirir, kimileri hiç geçirmez arkadaşlar. Ee, bu da yanlış, doğru işaretlemiş arkadaşımız yirmi puan aldı. Kaynağından çıkan ışık bir engelle karşılaşıncaya kadar yayılır. Kaynağından çıkan ışık bir engelle karşılaşıncaya kadar yayılım göstermektedir. Doğrudur. Cevabımız altmış olacak. B şıkkı. Geçtik ikinci soruya. Diyor ki Ada ve Kayra'nın incelediği hücrelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Ada ve Kayra fen bilimleri dersinde mikroskopta inceledikleri hücreleri aşağıdaki gibi görmüşlerdir diyor. Adanın incelediği hücrelere bakarsan bak köşeli yapıları var değil mi? Adanın incelediği bak şöyle köşeler var. Bak gördün mü? Düz düz böyle. Bu nedir? Bu bitki hücresidir. Kayra'nın incelediği hücreler de böyle dağışık, dağılık, böyle boğumlu moğumlu değişik böyle. Bu da nedir? Hayvan hücreleridir. Hayvan hücreleri çünkü yuvarlaktır. Ne diyor? Ada hücreyi daha gelişmiş bir mikroskopta inceleseydi lizozom organelini görebilirdi. Tabi daha gelişmiş mikroskoplarla eğer biz bu incelemeleri yapmış olsaydık tabii ki lizozom organelini de ne yapabilirdik? Görebilirdik arkadaşlar. Bu doğru, pardon. Doğru ama heh, bu doğru, lizozom organelini inceleyebilirdik. Bu doğru ama Adanın incelediği hangi hücre? Bitki hücresi. E, bitkide lizozom var mı? Yok. Bit, lizozom hayvanda olur. Bitkide olmaz. A yanlış. B'ye baktık. Kayra'nın incelediği hücrede kesinlikle hücre duvarı bulunur. Arkadaşlarım hayvan hücrelerinde hücre duvarı bulunmaz. Hücre zarı bulunur.
C şıkkı adanın incelediği hücrede koful büyük ve az sayıda, yani bitkilerde koful büyük ve az sayıda doğru. Kaynağın incelediği hücrede küçük ve çok sayıdadır. Hayvanda da küçük ve çok sayıda bulunmaktadır. Bu da doğru. Bu doğru olur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Geldim soru üçe. Soru üçe bakıyorum şimdi. Buna göre Mustafa'nın çizimi hangisidir? Mustafa ailesiyle birlikte akşam saatlerinde köylerine doğru yolculuk yapar. Araba farının aydınlattığı yolu izlerken ışığın nasıl yayıldığını merak eder. Daha sonra bunun nedenini araştırmaya karar verir ve aşağıdaki bilgiye ulaşır. Kaynağından çıkan bir ışığı kağıt üzerine gösterirken basit ışın çizimleri kullanılır. Bunun için düz bir çizgi çizilir ve ışığın yönü ok işareti ile gösterilir. Işının başlangıç noktası kaynağın ışık kaynağını, yayılma yönü ise ışığın hangi yöne gittiğini gösterir. Çizilen bu çizgilere ışın veya ışık ışını denmektedir demiş. Arkadaşlar ışık hiçbir zaman bükülmez. Işık daima böyle düz gider. Ya buraya gider düz gider, ya buraya gider düz gider, ya buraya gider düz gider. Bak ama hep düz gider. Kaynağından çıktıktan sonra her yöne dağılmaktadır arkadaşlar. Işık ışınları ama doğrusal yollarla. Kıvrılmaz, bükülmez, delikanlıdır lan. Delikanlıdır adam yani, anladın mı? E bakıyorum kıvrılmış mı? Kıvrılmış. Kıvrılmış mı? Zikzak çizmiş, kıvrılmış. E bu dalgalar zaten dalgalı olarak gidiyor ama burada bak gördün mü? Dümdüz. Kaynağından çıktıktan sonra bakın burada benim kollarım gibi buradan size doğru geliyor. Evet. Üçüncü sorumuzun cevabı da Denizli'dir. Geldik dörde. dört. Yukarıdaki verilen cisimler ışığı geçirip geçirmeme durumlarına göre eşleşirse hangisi gibi olur? Arkadaşlar ışığı geçirme durumlarına göre cisimler saydam, yarı saydam ve opak olarak adlandırılmaktadır. Saydam ışığı çok geçirir ve arkasındaki görüntü nettir. Bir cisim saydamsa arkasını görebilirim. Bir cisim yarı saydamsa arkasını böyle puslu görebilirim. Net göremem. Bir cisim opaksa arkasını hiç göremem. Bakıyorsun pencere camının arkasını görebiliyor musun? Görebiliyorsun. O zaman bu nedir? Saydamdır. Metal levha koyduğun zaman arkasını görebiliyor musun? Göremiyorsun. O zaman bu nedir? E, opaktır. Yağlı kağıt, yağlı kağıt, buzlu cam gibi örnekler ve tül perde. Bunların arkasını net göremezsin. Böyle puslu görürsün. Net bir görüntü yoktur. Bu da nedir? Yarı saydamdır. O zaman arkadaşlarım cevabımız da bizim otomatik olarak A şıkkı olmuş olur. Soru beş. Yukarıda verilen bilgilerin doğru ya da yanlış olduğuna karar verilerek ilerlendiğinde numaralanmış çıkışlardan hangisi ulaşılır? Güneşin yüzey sıcaklığından daha düşük sıcaklıkta olan karanlık bölgeler güneş lekesi olarak adlandırılır. İlk testte söylemiştik. Doğrudur. Doğrudan ilerledik. Dünya, güneş ve ayın şekli küreye benzer. Dünyanın da, güneşin de, ayın da şekli neye benzer? Küreye benzer arkadaşlarım. Cevap bir. Bir nerede? Ha, D'ye koymuşlar. Tam tersi yönüne koymuşlar. Normalde bir, iki, üç, dört diye gidiyor ya. İşte bu da olabiliyor arkadaşlar. Dikkat etmek lazım.
Bu durumun sebebi olarak hangileri söylenebilir? Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görürüz. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görmemizin sebebi ayın kendi ekseni etrafındaki dola-, dönme hareketinin süresiyle dünyanın etrafındaki dolanma hareketinin süresi birbirine eşittir arkadaşlar. Bundan dolayı da ayın hep aynı yüzünü görürüz dünyadan bakınca. Ne diyor? Ayın kendi etrafındaki dönme süresi ile dünyanın etrafındaki dolanma süresinin birbirine yakın olması demiş arkadaşlar. Doğru. Nedenimiz buydu zaten. Ayın kendi etrafındaki dönme süresiyle güneş etrafındaki dolanma süresinin arkadaşlar ayın kendi etrafında dönme süresi yirmi yedi gün sekiz saat. Güneş etrafında dolanma süresi üç yüz altmış beş gün altı saat. Hani dünyaya dolanacak ya, bu değil cevap. Dünyanın kendi etrafında dönme süresiyle dünya kendi etrafında yirmi dört saatte dönüyor. Bununla da bir alakası yok, cevabımız yalnız bir olacaktı. Geldim soru yediye. Buna göre P R S ve T ana evreleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yukarıdaki, şey, aşağıdaki grafikte ayın dünyadan görülme miktarları verilmiştir. Bak S'de hiç görülmüyorsa bu kesinlikle ne evresidir? Yeni aydır arkadaşlar. Burada ee, tamamı görülüyor. O zaman şurası nedir? Dolunaydır. Dolunayda en çok görürüz. Yeni ayda hiç görmeyiz. E, Dolunaydan yeni aya giderken şurada son dördüm vardır arada. Yeni aydan dolunaya giderken de şurada ilk dördüm vardır arada. Ne olacak? P dolunay, R son dördün, P dolunay, R son dördün, S yeni ay olacak. T de ilk dördün olması gerekiyor arkadaşlar. T'nin de ilk dördün olması lazım. Burada nerede var? Dolunay, ilk dördün, yeni ay, son dördün. Sadece R ve T'nin yerini verememiş burada bize. Evet, o zaman cevabımızı da B olarak işaretleyeceğiz. Ama orada burada bir e, problem çıkmış arkadaşlar. Onu da söyleyelim. E, R ve T'nin yerleri aslında değişebilirdi yani hani e, tabloda. Fakat doğru cevabımız tek uygun olan cevabımız aslında B şıkkı olduğundan dolayı. Ama sıralama benim yazdığım gibi, bak sakın ha sakın bunu karıştırma, unutma. Geldik soru sekize. Buna göre şekil ikideki cismin ağırlığı aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıda özdeş yaylardan oluşan dinamometreler verilmiştir diyor. Bakıyorum özdeş yay, yani her ikisi de aynı değer aralığındaki kuvvetleri ölçebilir diyor. Bakıyorsun üç tane diş, üç tane blok çıkmış. üç blok on sekiz Newton'mış. E benim elimde olan Newton'ı blok sayıma ben bölersem burada bir blok kaç Newton ölçebilir onu hesaplarım. Bakıyorum o zaman ikinci dönem bunu kullanacağım. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş. E beş tane blok var. Her blok kaç Newton ölçüyordu? altı Newton. O zaman bu cismin benim kaç Newton'dır? otuz Newton. Bakalım soruda ne diyor?
İşte şekil birdeki dinamometreye on sekiz Newton'luk cisim asıldığında dinamometredeki yay üç bölme uzuyor. Şekil ikideki dinamometreye asılan cisim ise dinamometredeki yayın beş bölme uzaması neden oluyor. E dediğimiz gibi o zaman cismin ağırlığı otuz Newton olarak çıkar arkadaşlar. Soru dokuz. Hiper Zeka gazetesi bize bir haber getirmiş. Diyor ki yukarıdaki gazete haberiyle ilgili hangileri doğrudur? Sporun önemini vurgulamak amacıyla düzenlenen bisiklet yarışı büyük bir coşkuyla başlamıştır. Yarışçılar zorlu patikalarda ilerlerken aniden bastıran yağmur yolu kayganlaştırmış ve bazı yarışçıların dengesini bozarak çeşitli kazalara neden olmuştur. Kask takan yarışçılar bu kazaları hafif bir şekilde atlatmıştır. Bisikleti vücutlarının üst kısmı yere paralel olacak şekilde süren sporcular yarışlarda daha başarılı olmuştur. Bakın arkadaşlar, şimdi bak burada bir şey göstereceğim. Ee, yolu kayganlaştırmış diyor. O zaman ne olmuş? Sürtünme azalmış, doğru mu? Bakın sürtünmeyi azaltmaya yönelik bir hareket. Daha sonrasında kask takan yarışçılar kazaları hafif şekilde atlatmış. Sürtünmeyi azaltmış, kaskın dışı. E, sürtünme artmış olsa benim yüzüm soyulur değil mi? Gider. Daha sonra vücutların üst şekili, e, üst kısmı yere paralel şekilde süren sporcular, yani bisikletin üstüne yatanlar e, ne yapar? Hava direncini azaltır. Hava direnci sürtünmeyi azaltmaya yöneliktir. E, bakalım. Aynı zamanda sporcuların taktığı bu kaskların tasarımında kazanılan başarının bir parçası olmuştur. Yani diyor ki aerodinamik yapıyı etkilemiştir diyor. Yani araçlarımızın aerodinamik yapısı gibi. Şimdi bir Porsche dokuz yüz on bir G T S ile bakın ne güzel bir araba. İşte bir Tofaş aynı aerodinamik yapıya sahip midir? Tabii ki değildir. Tofaş daha köşelidir değil mi böyle? Köşeli küt yapısı vardır ama bir Porsche dokuz yüz on bir nasıldır? Böyle damla formundadır. Değil mi araba? Damla formunda olmasının sebebi nedir arkadaşlar? E, aerodinamik yapısından işte hava direncinin azalarak aracın arkasına atılması ve aracın daha hızlı e, olmasını sağlamak içindir. O zaman bakalım ne diyor? Yarışçıların vücutlarının üst kısımları yere paralel olacak şekilde eğilmesi hava direncini azaltır. Doğru. Yağmur, bisiklet yarışının yapıldığı zemini kayganlaştırarak sürtünme kuvvetini azaltır. E, bu da doğru dedik zaten. Kask hava direncini azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Aerodinamik yapı. E bu da olmuş oldu. Cevabımız Denizli. Geldik onuncu sorumuza. Buna göre Ayşe A, B ve C cisimlerinin ağırlıklarını büyükten küçüğe doğru sıralarsa hangisi gibi olur demiş. A cismi üç Newton gelmiş. A cismi üçmüş. A B sekiz gelmiş. O zaman B burada kaç kalır? B'ye beş Newton kalır. A üçtü. B beşti. sekiz oldu. yirmiymiş. O zaman benim C de on iki Newton'dur. O zaman en ağır C'dir, sonra B'dir, sonra A'dır. Cevabım C B A'dır diyoruz arkadaşlar. on, onuncu sorumuzun cevabı da C şıkkı. Geldik on bire.
Verilen bilgilere göre aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru eşleştirme yapılmıştır? Boyu eninden uzun olan kemiklere uzun kemik denmektedir. Boyu eninden uzun olan kemikler uzun kemiktir. Bu kemik çeşidine kafatası, kaburga, leğen kemiği örnek verilebilir. E, kafatası, kaburga, leğen bunlar yassı. Bakın yatsı değil. Yassı. Geçen sınavda bir öğrencim yatsı yazmış. Yassı arkadaşlar. El ve ayak bilek kemikleri, omurlar kısa kemiklerdir gençler. Bak kısa kemiklerdir. Uzun, yassı, kısa mı oldu? Uzun, yassı, kısa, bakın B şıkkında olmuş oldu. Geldim on ikinci soruma. Aa, Necati var burada. Benim okuldaki iskeletimin adı Necati. Bir de e, dişi iskeletimiz var. Neca, ona da Necmiye diyoruz arkadaşlar. Buna göre P R S eklemlerinin hareket kabiliyetlerinin grafiği hangisi doğru verilmiştir? P oynamaz eklemdir. Gençler hareket kabiliyeti yoktur, sıfırdır. P'nin oynamaz eklem olduğu, sıfır olduğu, bakın C ve D var. R omuzlarımızı gösteriyor. Oynar eklemlerdir. Hareket kabiliyetleri yüksektir. S de bakın iske, e, omur sistemimizi gösteriyor. Omurlar arası, bu da yarı oynardır. Hareket kabiliyetleri kısıtlıdır arkadaşlarım. Ne o zaman cevabımız? Oynamaz. E, oynar. R fazla olacak. S de az olacak. Cevabımız da Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik on üç. on üç şöyle büyüteyim. on üçüncü soru. Buna göre Eylül aşağıdaki deneylerden hangisini yapmalıdır? Eylül sürtünme kuvvetinin temas edilen yüzeyin cinsine bağlı olarak değiştiğini kanıtlamak istiyor. Arkadaşlarım bakın, sürtünme kuvvetinin cismin, pardon cismin hareket ettiği yüzeyin cinsine bağlılığını ölçmek istiyorsan şunu yap. Örnek veriyorum. Bu bizim ee, cismimizse bunu ben bu zeminde sürüyorsam bir de bundan ya daha az pürüzlü ya da daha çok pürüzlü bir ortama götürmek zorundayım. Tamam mı? Sadece yüzey değişecek. Bir oyuncak araba alın elinize, bir halı üzerinde sürün, bir parke üzerinde sürün. Tamam mı? Bu neyi sağlar? Yüzeyin sürtünme kuvveti, kuvvetine etkisini gözlemlemeyi e, gösterir arkadaşlar. Bunda ne yaparız biz? Bakalım ne diyor? Koltuğu önce mermer sonra tahta zeminde itmelidir. Zaten direktmen cevap da çıktı. Cisim aynı cisim olacak, zeminler farklı zemin olacak arkadaşlar. Geldim on dördüncü soruma. Verilen şemaya göre yapılan açıklamalardan hangisi doğrudur? Aşağıdaki şekilde suyun hal değişim şeması verilmiştir diyor. Arkadaşlarım buz katı halden sıvı hale yani su haline erime olayıyla geçiş göstermektedir. Isı alarak gerçekleşir. Su, su buharına ısı alarak gerçekleşir ve biz bu olaya buharlaşma deriz.
Isı alarak gerçekleşir. Buz çok yüksek sıcaklara aniden çıkar. Çok yüksek sıcakta hiç sıvı olmadan direkt gaz olur. Buna da süblimleşme deniz, deriz. Süblimleşme. Bu da ısı alır. Su buharı ısı kaybeder, ısı verir ve yoğuşma işlemiyle sıvı hale geçer. Su katı hale donma olayıyla geçer ve yine ortamı ısı verir. Su buharı aniden çok yüksek sıcak, çok düşük sıcaklıklarla karşılaşır ve buna bağlı olarak da kırağılaşma dediğimiz olayı gözlemleriz arkadaşlar. Kırağılaşma. üç numaralı olay buharlaşmadır. Bu olay sırasında madde dışarıdan ısı alır. Yağmurun oluşumu bu olaya örnektir demiş. Şimdi bakın, yağmurun oluşumu bu olaya örnek değildir. Yağmurun oluşumu su buharının yoğuşarak su damlasına dönüşmesine örnektir. Buraya kadar doğru, şuradan sonrası yanlış. Gitti. beş numaralı olay kırağılaşmadır. beş numaralı olay süblimleşmedir. Gitti. C şıkkı iki, dört, altı numaralı olayların gerçekleşmesi için maddenin dışarıya ısı vermesi gerekir. Ne dedim? Yoğuşma, donma, kırağılaşma ortama ısı verir arkadaşlar. Cevabımız da burada C şıkkıdır diyoruz. Evet, son sorumuz. Üçüncü testimizin son sorusundayız. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Fen bilimleri öğretmeni Özdeş ve ağzı açık A C kaplarında bulunan ilk sıcaklıkları farklı olan eşit miktardaki saf sıvıları B kabında karıştırmıştır. Daha sonra sıcak değişimine, değişimini termometre yardımıyla ölçüp tabloya kaydetmiştir. Bakın arkadaşlar, sıcaklıkları birbirinden farklı olan maddeler beraber karşılaştıklarında sıcak olandan soğuk olana doğru ısı geçişi gözlemlenir ve bunun neticesinde maddenin son sıcaklıkları eşit oluncaya dek bu ısı alışverişi devam eder. Şimdi burada bakıyorsun A kabında, tamam mı? A kabında kırk santigrat derece, C kabında seksen santigrat derece var. Bunları birleştirdiğimde C'den A'ya ısı geçer. Ve bunların son sıcaklıkları altmış santigrat derece oluncaya kadar ısı alışverişi devam eder. Son sıcaklık altmış olunca burada durum netlenir diyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne diyor? Ee, ne demiş? Eşit miktarda saf sıvıları. Hmm. Tamam. İkinci dakikada sıcaklık ne olmuş? yetmiş dörde düşmüş, altmış sekize düşmüş, altmış üçe düşmüş, altmış olmuş, elli yedi, elli üç, elli, elli olmuş. He, demek ki demek ki arkadaşlar ne olmuş? Bakın son sıcaklık elli olduysa demek ki kap da bundan nasibini almıştır. Bir de kabın üzerine sıcaklık geçişi, ısı geçişi olmuştur. Eğer ortama ısı verişi, ısı geçişi gözlemlenmeseydi, yani ortam yalıtılmış olsaydı bizim son sıcaklığımız altmış derece olmak zorundaydı. Ama demek ki ortam yalıtılmış değil. Bu da arkadaşlarım bize neyi gösterdi?
Ee, ortama ısı geçişi olduğunu gösterdi ve kabın içindeki maddelerin son sıcaklıkları elli oldu. Yani her neticede, her sonuca bağlı olarak gene A kabındaki maddenin sıcaklığı yükseldi, C'dekinin sıcaklığı düştü. Bakalım ne diyor? Sıvıların karıştırılması sonucu A kabındaki sıvının sıcaklığı düşmüştür. Yanlış. A kabındaki sıvının sıcaklığı yükselmiştir arkadaşlar. Bunun düşmüştür. Cevabımız da A şıkkı oldu. Evet. Ne yaptık bugün sizle birlikte arkadaşlar? Bu beşli deneme içerisinde bulunan fen bilimlerine ait üçüncü deneme testlerini çözdük, bitirdik. Yine sizi burada bekliyor olacağız. Yine Hiper Zeka kanalında olacağız. Yine siz karşınızda fenin en güzel hali Fen Ali'yi göreceksiniz. O zaman ne yapalım? Bir sonraki videoda görüşelim diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.